Saygıdeğer misafirlerimiz, tarihin sıfır noktası Urfa'ya hoş geldiniz. Peygamberler şehrine, Evliyalar şehrine hoş geldiniz.
Dışı taştan, içi candan insanların olduğu bir bina. Bu anlamda da çok değerli mimar arkadaşlarla sürekli beraber bir araya geliyoruz. Dün gece mesela saat bire kadar yine bu konuları tartıştık. Eski Urfa mimarisini de andıran, içinde modern çizgilerin de olduğu ama kesinlikle taklit olmayan kendine özgü eser diye nitelendirebileceğimiz bir bina yapacağız. Yani sizi gibi dostlar Urfa'mızı ziyaret ettiklerinde, ilçemizi ziyaret ettiklerinde bir de yerel yönetim konağını ziyaret edelim tarzında bir bina yapmayı düşünüyoruz. İlçemizi ziyaretinizden dolayı, ilimizi ziyaretinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Yine bu programda emeği geçen çok değerli arkadaşları, Anadolu Yazarlar Birliği Genel Başkanı Necdet Bey'i ve siz çok değerli katılımcıları tekrar selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum.
Kitapların ne kadar yer aldığına dair hepimizin üç aşağı beş yukarı bazı e, fikirleri vardır, tespitleri vardır. O e, Büyükşehir Belediyesi oldu Şanlıurfa ve merkez. Çok teşekkür ediyoruz bize göstermiş oldukları ilgiden dolayı. Daha önce
Yeni Devir Gazetesi'nin kuruluşunda bulundum. Ve Yeni Devir'in Ahmet Kot'un hazırladığı ve Mehmet Ocaklan'ın yardımcılığını yaptığı. Ama Yeni Devir'de zaten sayfanın